Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Berk. <clears throat> Size bir konuşma yapmak istiyorum. Bugün YouTube'umu açalı tam iki ay oldu. Ee, YouTube'umu açtığımda ilk abonemi Mustafa Miraç Akyol yaptı. Ee, Mustafa Miraç Akyol'un kanalımıza abone olmayı istiyorum. Benim kuzenim oluyor. Hem benim ilk abonem babamdan, kuzenlerimden, işte birkaç kişiden geldi. Daha hiç videom yok. Beni paylaş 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 artık biz de bir artık ekonomistliğe başlayacağız. Artık bir herkese iletişime, milletin ağzını olmaya başlamak istiyoruz. Kuzenimle beraber e, futbolla alakamız çok. Artık kuzenimle beraber bir bir artık herkesle beraber artık ne bileyim işte Deli Mine gibi, Enes Batur gibi bilinebilen kanallardan istiyoruz.